Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başkent okullarından matematiği izleyeceğiz. Çok uzatmadan hemen matematik başkent okullarını izlemeye geçelim. Biraz bekleyeceğiz. Evet. Ne yapıyorduk? Matematikten izliyorduk. Hemen matematiği izleyelim. Rastgele bir video açtım ama çok ilerlettim, özür dilerim. Hemen en başa alalım.
Merhaba çocuklar. Bugün açılı küpten oluşturma örnek soru çözümlerini birlikte yapalım.
Birazcık sesi arttırayım.
İlk örneğimizde aşağıda verilen görsellerin kaçar küpten oluştuğunu incelememizi ve yanlarına yazmamızı istiyor. A seçeneğine baktığımızda 2 tane burada, 2 tane şurada, 2 tane burada ve 2 tane burada olmak üzere A seçeneğinin 8 küpten oluştuğunu bulabilmekteyiz. B seçeneğine baktığımızda bir tane burada, 2 tane burada, 2 tane burada ve bir tane burada, en son şurada da bir tane olmak üzere 7 küpten oluştuğunu bulabilmekteyiz. C seçeneğine baktığımızda ikişer tane üst üste konulmuş küpleri görüp hesaplayabilmekteyiz. Dolayısıyla 6 küpten oluşan bir yapı örneği önümüzde bulunmaktadır. D seçeneğine baktığımızda bir tane burada, iki tane burada, iki tane burada ve bir tane burada olmak üzere 6 taneden oluşan bir yapı örneği görmekteyiz. A seçeneğinde 8 tane, B seçeneğinde 7 tane, C seçeneğinde 6 tane, D seçeneğinde de 6 tane küpten oluşan yapı örnekleri karşımızda. Diğer soruya geldiğimizde izometrik kağıda çizilmiş bir yapının kaç küpten oluştuğunu hesaplamamızı istiyor. Bir tane küp burada, iki tane küp burada, iki tane küp burada, bir tane küp burada, bir tane küp burada, bir tane küp burada ve bir tane küp burada olmak üzere topladığım zaman 9 küpten oluşan bir yapı örneğini gözlemlemekteyim. Diğer soruya geldiğimde yanda verilen bir yapı örneği var çocuklar. Bu yapı örneğinde bulunan kaç küpten olduğunu hesapladıktan sonra izometrik kağıda farklı bir model inşa etmemizi istiyor.
Özür dilerim, ayağım çarptı.
Öncelikli işim bu modelde kaç küp kullanıldığını bulmaktır. O yüzden burada 3 tane. Burada 2 tane, 2 tane burada, 2 tane
Aa.
Kardeşim biraz hasta.
burada, 2 tane burada ve 1 tane burada. Hesapladığımda bu yapıyı 12 küpten oluşan model olduğunu bulabilmekteyim.
Bir espri yaptık da ona geldi. Neyse hadi videoya geçelim.
Siz de hayal gücünüzü kullanarak izometrik alarak farklı modeller inşa edebilirsiniz.
Özür dileriz arkadaşlar. Ama ben gerçekten hastayım ya. <laughs> Bir tane ağzı esprisi vardı.
Şimdi yine yanda bir
Bilir misiniz bilmiyorum.
Neyse hadi
Onu
var bir yapı örneği
tamam hadi.
söylemiştim de özür dilerim.
var. Yanda verilen bu yapı örneğinin kaç küpten oluştuğunu hesaplamamızı istiyor. 4 tane burada, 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 4 tane burada ve 4 tane burada olmak üzere 9 tane 4'üm var çocuklar. 36 tane birim küpü buradan buldum. Şimdi 3 tane burada, 3 tane şurada, 3 tane de burada, 3 tane de 3'üm var çocuklar. 9 tane de birim küp buradan buldum.
Suyu içerken güldüm yanlışlıkla.
2 tane burada, 2 tane de burada. O zaman 2 tane de 2'm var çocuklar. 4 tane de birim küp oradan elde ettim. 36'yı, 4'ü ve 9'u topladığımda 49 tane birim küpten oluştuğunu hesaplayabilmekteyim. Diğer soruya geçecek olursam çocuklar. Elimde bulunan yapı örneği var. Bu küpün alt tabanının ve üst tabanının karesel bölge oluşturacak şekilde hesaplamanı istiyor. O zaman buraya 2 tane küp koyarsam, şuraya 2 tane küp koyarsam, buraya 2 tane küp koyarsam 6 tane küp ekleyeyim çocuklar. Birer tane de buraya koyarsam çocuklar hem alt tabanı hem üst tabanını da karesel bölge oluşturabilir. O zaman benim ihtiyacım olan 9 adet küp olduğunu bulabilmekteyim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, birinci videomuz burada bitmiş bulunuyor.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.